Bugün elimde gece görüş ve aynı zamanda güvenlik kamerası olan model var. Lanmodo'nun Vast Pro. 128 GB şeyle geliyor. Hafıza kartıyla gelen modeli. Park halinde de sürüş süresinde de kullanabileceğiniz, kayıt yapabilen. Daha önce Lanmodo'nun gece görüşünü test etmiştik. Sadece gece görüş vardı. O zaman görüş bildirilmişti. Ben de iletmiştim firmaya. Yani bunun kayıt özelliği olsa daha iyi olur diye. Çok güzel. Şöyle yavaş yavaş açılıyor. iPhone'lar gibi. Kutu açma şeyi, tecrübesi. Gümrük kağıtları vardı. Onları adresim falan yazıyordu. O yüzden kestim orayı. Bunu kaldırdığımız zaman bir tane kart okuyucu çıktı içinden. Bu kartı bilgisayara aktarabilmeniz için. 128 GB'lık A1 bir kart çıktı. 100 megabit hıza kadar. Bu kullanıcı, yani kullanırken danışmak için İngilizcesi de var. Çince başlıyor sonra. Bunu gözden geçiririz. OBD veyahut da normal sigara çıkışına bağlanabiliyor. Şeyde kullanabilirsiniz diyor. Bakalım bize hangilerini göndermişler. Öncelikle şey bu. Cihaz. Dikiz aynası kıvamında. Bunu göğsün üstüne de koyabileceğiniz bir şey var. Aparatla geliyor. Göstereceğim şimdi. Önceki modele göre çok daha sağlam hissettiriyor. Şu oynayabiliyor. İstediğiniz açıda ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Yani beğendiğiniz yere sabitledikten sonra ekranın yönünü değiştirebilirsiniz. Bu şeyler için geri görüş kamerası da arabanızda yoksa geri vites kamerası takılabiliyor. Bir de güç için Lanmodo şu hazı da yaşatmak istedim size. <laughs> Bir de kutu çıkıyor içinden. Bu kutuda da aparatları var muhtemelen. Evet, başka bir şey yok. Kutunun içinden çıkanlara bakalım. Bu size bahsettiğim şu şekilde bu vida, altındaki vidayı alttan bağlıyorsunuz. Şöyle göğse koyabileceğiniz aparat ya da içinden vakumlu aparat çıkıyor. Cama yapmak için. Bu da o cıvatanın olduğu yere bağlanacak.
Bunlar da güç şeyleri. İnce düşünmüşler. Eğer hani tornavida bulunmazsa size tornavida veriyor. Bu normal güç sigara çıkışından. Bu da OBD çıkışından güç almak için. Bu OBD çıkışındaki güç şöyle güzel oluyor. Park halinde. Çünkü OBD'deki OBD portu, yani bu bilgisayara bağlanıyor arabalar. O port ne, Türkçe ne diyebilirim? O sokette neyse işte. O bağlantı yerinde aküden direkt hat var. Bu sayede arabayı stop etseniz bile orada elektrik oluyor. Orada elektriğin olması da park halinde uyarıldığı zaman kamera kayıt yapıyor. Bu sayede arabanızın kenarında kim dolanıyor görüyorsunuz. Yani bunun dezavantajı tabii aküyü azaltabilir. İşte hassasiyet ayarını yaparsınız. Onları göstereceğim. O sayede akünün bitmesini engelleyebilirsiniz. Bu şekilde. Cihazı şimdi kendi arabama takacağım. Ve özelliklerini gözden geçireceğiz. Daha sonra da akşam olunca da gece görüşle ilgili videosunu çekeceğim. Tabii bunlar şimdi çantaya atmıştım. Cihazımız bu. Ben şöyle düşündüm. Hani ters şu şekilde düşündüm. Sadece kablolama biraz yorucu olacak. Tepeden getirmem gerekecek. Şöyle olsa aşırı göz tırmalamaz. Diyorum neden gevşek? Şu ayağını da. Aynen. Yani önceki modelinden hatırladığıma göre görüntünün otomatik ters çevirince dönmesi lazım. Değilse de biz ayarlarız onu. Deneme sürümünde daha kablolamayı yapmayacağım. Bu OBD, gerçi şu yukarıdan kibarca yapabiliriz. Park halinde de kayıt etsin istediğim için OBD'yi kullanacağım. Dediğimiz gibi bunlardan bir tanesi şu geri görüş kamerası için. Benim arabamda aslında gece görüş kamerası yok. O da olsa iyi olurdu da. Onu şu an planlamadık. Şöyle geçici yapayım diyorum. Döşe kaldırıcı aletle şurayı kaldırıp altına sokabiliriz bunu. Şimdilik şu şeyden, güneşliğin altından dolandırayım.
Döşe kaldırıcı plastik aparatla şöyle kaldırıp içine itilebilir. Buralarda keza öyle. Yani buralar girer. Hani biraz daha şey olduğu için elle de girer buraya. Dediğim gibi yani kalıcı olursa daha farklı bir çözüm üretirim. Şimdi OBD'ye takıyorum. Size telefonun. Şimdi tabii şöyle buradan sökeyim ben şimdilik. Çünkü hem uzak kaçacak. Dokunmatik aynı zamanda mı? Dokunmatik değilmiş. Yes diyelim. Format atıyor şimdi SD karta. Bakalım. Şu tuş galiba ters çeviriyor. Mı? Yok. Kullanma kılavuzuna da hiç bakmadım. Rec. Ha, video başlattı. Peki bu. Evet. Şu üstündeki tuşları göstereyim önce. OK. Sağ, sol. Galiba bu menü, bu kayıt, bu da kapatma tuşu. Tabii ben sürekli oynattığım için muhtemelen otomatikman şeye giriyor. Video recording. Ses kaydedeyim mi? OK ile bunu değiştiririz. Aynen. 3 dakika. Parlaklık bu gece görüş için muhtemelen. G sensörü tabii hani bir ani hızlanma yavaşlama algıladığı zaman. On dashboard, on windshield diyelim. Bakalım. Heh. Aynen. Süper yapmışlar. Ters çevirme değil de cama monte ettim deyince direkt şeyi yönelimini değiştirdi. Ben tabii tekrar menüye girmek için. İngilizce, yani Türkçe olacağını hiç zannetmiyorum da. Aynen, Çince mince var. Menü diyelim biz. Video playback ne? Front view. Ha geri vites kamerası olduğu için az önce yaptığı kaydı gösteriyor bize.
Çıktık. Zamanı ayarlayalım madem. Yine bozulur da. Bugün 11. ay 14. Tamam. Saatimiz 14.15. Bunun ekranı ve menülerini sevdim açıkçası. Hoşuma gitti. Diğerinde bu kadar özellik yoktu. Bu şekilde gece olunca tabii şu brightness dediğim muhtemelen özellikle gece için önemli. Karanlıkta. Şey olması da çok hoş bir şey tabii. Hem gece görüş hem güvenlik kamerası olması güzel bir şey. Takalım bakalım yerine. Şu halkasını takacağız önce. Biraz dar açı ama dur, şimdi kamerayı elle ayarlayacağım. Muhtemelen elle ayarladığım zaman bir şeyler değişecek. Şimdi önünü kaydediyor. Ha, bu yüksekliğini vesaire ayarlıyorsun kameranın. Sağa sola çevirelim. Yani öndeki kamerayı ayrıca şey yapabiliyorsun. Ayarlayabiliyorsun. Camın olduğu yerden bağımsız olarak. Şu an kayıt 3 dakika kayıt yapacak büyük ihtimalle. Şey güzel. Çok geniş açı olmaması bir açıdan iyi. Arabanın hani önünde kaza vesaire hani önemli bir şey olduğu zaman direkt hani plakasını falan net görebilirsin. Acaba diyorum hani bir şey ayarı var mı? Netlik ayarı. Yok. Ama bunun kablolamasını da güzel yaparsak hiç sıkıntı yok güvenlik açısından. Hatta işte geri vites kamerası olsa şunun yerine bile kullanırsın yani. Olmazsa bir ediniliyorsa ben bir sorayım. De işte aftermarket kamera işlerini çok sevmiyorum ben. Hoşuma gitmiyor. Bir de işte şunu nereye koyacağız? <laughs> Bunu şu altlara bir yere saklamamız lazım estetik durması için. Bu şekildeydi. Ben gece çıktım. Kamerada o nasıl belli oluyor bilmiyorum ama kaputta bir tane de aksiyon kameram var. Dışarının ne kadar karanlık olduğunu göstermeye amaçlı. Şu an yol alıyorum. Sokak lambalarının olmadığı bir yolumuz var burada. Orada size göstermeye çalışacağım. Hatta gerçi buradan çok araba geçiyor. Bizim burası da olur. Şimdi Kamerada kaydediyor. Kayıt özelliği de tabii geldiği için. Şu an karşıdan araba geliyor ama birazdan o araba geçince farlarımı kapatacağım. Belli olacak. Şu an tamamen, şu an farım açık. Yani otomatiğe aldım. Kapattım. Burada uzaktaki ışıklar yansıyor biraz. Ama hani önümü görebiliyorum. Yani farı açmadan yoluma devam edebilirim. Diğer ışığı görüyorsanız <laughs> şeyin ışığını <laughs> nedir o? Şimdi arabalar geliyor, sıkıntı olmasın. Aksiyon kamerasını gördüyseniz hakikaten yani hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadığı halde önümüzü görebiliyoruz. Tekrar göstereceğim. Şu an tabii mükemmel görüntü. Sadece parklar karşıdan gelen arabalardan dolayı yansıyor ama hani yoluma devam edebilirim. O daha sakin yolda göstereyim ben size tekrar. Ama teknolojisi çok güzel. Kayıt da gelmiş olması. Ben bunu tutmaya karar verdim. Bunu şey yapacağım. Geri vites ise takınca aktif olacak bir kamera da aldım. 5 metre uzatma kablosuyla beraber geri vites kamerasını istememiştim ben. Sormuşlardı bana. Kendim alacağım. Onun tesisatını çekeceğim. Bunda biliyorsunuz şey yok, geri vites kamerası yok bu arabada. Yani bir önceki versiyonda çok gecikme vardı. Görüntü gecikmeli geliyordu. Bu versiyonu onu da halletmişler. Görüntü neredeyse sıfır gecikme ile geliyor. O da çok iyi. Şimdi sağ tarafta araba gelmiyor. Dörtlü yaktı gerçi o da. Şimdi ışığı kapattım. Şu uzaktaki şey gözünü alıyor kameranın. Ama yol çizgilerini görüp yoluma devam, şu an dikkat ederseniz hiçbir şey, yani karşıdan gelen araba olmasa hiç açmayacağım. Yani beni görmüyor. Yol çizgilerine kadar görebiliyorum. Yani onunla seyahat edebilirim. Bu sefer gözünü alacak fazla ışık kalmayacak. Şu inşaatın reklamı gözünü aldı. Şimdi farı kapatıyorum. Gündüz gibi görüyor ya. Yani gerçekten güzel bir teknoloji. Yani belki şehirde kullanmazsın ama şeyde çok kolay kullanılabilir. Arazide insanın çok işine yarayacak bir şey. Yani bu arada tüm çekim boyunca da kayıttaydı. Bu sayede de yani içinde ivme ölçer var. O ivme ölçer de şeyi sağlıyor. Yani bir sıkıntı olduğu zaman kayıtta kalıyor. Kaza bela Allah göstermesin bir durumda elinizde kanıt olmuş oluyor.
Yani en azından nereye gideceğim hakkında fikrim var. Mesela şu yolu hiç görmeden gitmeye çalışacağım. Burası tali bir yol. Ben şöyle göstereyim. Gerçi gözüküyor da. Yani bu yol böyle ara bir yol. Henüz açılmamış. Bir bölümden sonra şey var zaten de. Nedir o? Sokak lambası. Aa, ben yolu görebiliyorum. Yani bu bir avantaj. Sonuçta teknolojik bir şey oldu mu biz severiz. Neyse, bu videomuz da böyleydi. Yani biraz basit bir video oldu, kusuruma bakmayın. Elimde güzel içerikler var, onları hazırlayacağım. Bu ara çok yoğun geçti. Benim görevlerim ilk 15 güne yığılmış bazı şeylerden dolayı. Bir de yani mevsimin verdiği de evin işleri şunlar bunlar, çok vaktim yoktu. Ama şu son 15 günde belki biraz daha çok vakit bulabileceğim. Öyle gözüküyor. O zaman da bu 211 e200 için yaptığım bazı içerikler var. Onları size ulaştıracağım. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın diyorum.